Galaksiler evrendeki çoğu şeyin evidir. Bu devasa yapılar birbirlerinden inanılmaz derecede büyük boşluklarla ayrılmış yıldız sistemlerine, devasa gaz bulutlarına, karanlık maddeye ve diğer birçok şeye ev sahipliği yapmaktadır. Şu an bizler de gözlemlenebilir evrendeki trilyonlarca galaksiden biri olan ve Samanyolu olarak bilinen bir galaksinin içerisinde yer alıyoruz. Yaşadığımız galaksi barındırdığı yaşam nedeniyle eşsiz bir yerdir. Ancak görünümü ve diğer özellikleri gözlemlenebilir evrendeki diğer bazı galaksilere kıyasla sıradandır. Örneğin Samanyolu galaksisi sarmal galaksi sınıfına girmektedir ve evrendeki galaksilerin büyük bir çoğunluğu sarmal galaksilerden oluşur. Bu sınıfta olan galaksilerin hepsi Samanyolu ile hemen hemen aynı boyuttadır ve bu sınıftaki galaksilere Andromeda galaksisini ve Girdap galaksisini örnek olarak verebiliriz. Evrende şimdiye kadar gördüğümüz birçok galaksi bu sınıfta olsa da yaptığımız gözlemler evrende daha önce hiç görmediğimiz özelliklere ve şekillere sahip bazı galaksilerin olduğunu gösteriyor. Ve bu galaksiler kelimenin tam anlamıyla sıra dışı olup hiçbir galaksi sınıfına girmiyorlar. Bu yüzden bu hafta evrendeki en tuhaf galaksilerden birkaçını inceliyor ve onların nasıl oluşmuş olabileceklerine göz atıyoruz. Yolculuğumuza ilk olarak bizden yaklaşık 600 milyon ışık yılı uzakta olan garip bir galaksiyle başlıyoruz. İsmi Hoag nesnesi olan bu galaksi 1950'de Arthur Hoag tarafından keşfedilmiştir. Ve Arthur Hoag bu galaksiyi ilk keşfettiğinde onun ne olduğunu tam olarak anlayamadığı için 3 tahminde bulunmuştur. Hoag'un ilk tahminine göre bu şey aslında bir gezegenimsi bulutsu tarafından çevresi sarılmış bir yıldızdı. İkinci tahminine göre ise bu şey aslında bir Einstein halkasıydı ve bir kuasarın kütlesi nedeniyle oluşmuştu. Uzak nesnelerden gelen ışıklar büyük kütleli bir nesnenin yakınından geçtiğinde o cismin kütle çekim etkisiyle yollarından saparak bir halka biçimini alabilirler ve buna Einstein halkası denilir. Ancak burada gördüğümüz halka bir Einstein halkası değil. Çünkü daha sonra yapılan spektroskopik çalışmalar merkezdeki çekirdeğin ve dışarıdaki halkanın bizden aynı hızda uzaklaştıklarını ve aynı kırmızıya kaymaya sahip olduklarını ortaya koymuştur. Yani bu iki parça birbirleriyle bağlantılı ve saniyede 12.740 km hızla bizden uzaklaşıyorlar. Arthur Hoag'un bu cisim hakkındaki üçüncü tahmini ise onun bir galaksi olabileceği yönündeydi ve bu son tahmini doğruydu. Çünkü onun bir galaksi olduğunu 2002 yılında Hubble Uzay Teleskobu tarafından yapılan detaylı gözlemler sayesinde biliyoruz.
Bu gözlemler sırasında Hoag cisminin diğer galaksilerden farklı olarak yıldızlardan ve gazlardan oluşmuş kollara sahip olmadığı görülmüştür. Bunun yerine merkezdeki çekirdek 70 bin ışık yılı genişliğinde olan devasa bir boşlukla çevrilidir. Bu boşluktan hemen sonra ise gaz bulutlarından, yıldızlardan ve diğer birçok nesneden oluşan mavimsi renge sahip bir halka bulunur ve bu halkadaki yıldız sayısının 100 milyardan fazla olduğu tahmin edilmektedir. Halkanın merkezinde olan iç çekirdek ise yaklaşık 24 bin ışık yılı genişliğe sahiptir ve genellikle yaşlı yıldızlardan oluştuğu için sarı renkte gözükmektedir. Dışarıdaki halka ise genellikle genç yıldızlardan oluşur ve yaklaşık 120 bin ışık yılı genişliğiyle Samanyolu'nun çapına benzer bir boyuta sahiptir. Ayrıca Hoag nesnesi halkalı galaksi sınıfına girmesine ve bu sınıfta ona benzeyen bazı galaksiler olmasına rağmen hiçbirinin çekirdeği bu galaksideki gibi devasa bir boşlukla çevrili değildir. Örneğin bazılarında hala eskiden sahip oldukları kolların izleri bulunurken bazılarının çekirdeği ise eliptik veya disk şeklindedir. Ama Hoag nesnesinde bunların hiçbiri görülemez. Bu yüzden de şu an için benzersiz bir galaksidir. Ayrıca bu galaksiye dikkatlice bakacak olursanız kendi içinde kendisine benzeyen bir başka galaksinin olduğunu görürsünüz. Normalde tüm galaksilerin kabaca %0.1'inin Hoag nesnesine benzer galaksilerden oluştuğu düşünülüyor. Yani evrende bu tür bir galaksiye denk gelebilmek oldukça zordur. Ancak Hoag nesnesinin içinde kendisinden milyonlarca ışık yılı uzakta olan ve kendisine benzeyen bir galaksi gözüküyor. Ve evrende böyle bir olaya denk gelebilmek gerçekten de imkansıza yakındır. Son olarak 2017'de Burçin Mutlu Pakdil yaptığı gözlemlerde oldukça nadir olan halkalı galaksilerden birini keşfetmiş ve Hoag nesnesine benzer bu galaksi Leda 1.000.714 olarak kataloglanmıştır. Sıradaki durağımız çok dağınık olduğu için bulanık bir görüntüye sahip olan ve bu yüzden içi gözüken galaksi olarak adlandırılan NGC 1052-DF2 olacak. Bizden 42 milyon ışık yılı uzakta olan bu hayaletimsi galaksi, bir galaksinin tipik özelliklerinden biri olan bir iç çekirdeğe, yıldızlardan ve gazlardan oluşmuş kollara ya da bir gaz diskine sahip değildir. Görünümü ne bir eliptik galaksiye ne de bir merceksi galaksiye benzer. Hatta içindeki yıldız kümeleri bile çok tuhaftır ve buradaki yıldız kümeleri diğer galaksilerde görülen tipik yıldız kümelerinden iki kat daha büyüktürler.
Ama buradaki tüm tuhaflıkları galaksinin en tuhaf yönüyle kıyaslayacak olursanız onların bu tuhaflığın karşısında oldukça sönük kaldığını görürsünüz. Çünkü bu galaksideki en büyük tuhaflık içinde var olması gereken karanlık maddenin çoğunun eksik olmasıdır. Evrenin büyük bir kısmını oluşturan ve görünmez bir madde olan karanlık madde, galaksileri bir arada tutan ve onların oluşmasını sağlayan temel bileşenlerden biridir. İşte bu galaksinin bu kadar dağınık olmasının sebebi içindeki karanlık maddenin ve dolayısıyla onu birleştirecek kütle çekim kuvvetinin eksik olmasıdır. Yapılan kütle hesaplamaları bu galaksinin normalden 400 kat daha az karanlık madde içerdiğini ortaya koyuyor ve bu şartlar altında onun tam olarak nasıl oluştuğu bilinmiyor. Ancak bir hipoteze göre bu galaksideki karanlık madde zamanla onu terk ederek başka bir uzay bölgesine gitmiş ve onun dağılmasına sebep olmuş olabilir. Samanyolu galaksisi kadar büyük olan ancak onun yalnızca 200'de biri kadar yıldız içeren bu galaksi yaklaşık 10 milyar yıl yaşındadır ve ultra dağınık galaksi sınıfına girmektedir. Evrende bildiğimiz kadarıyla bu galaksiye benzer sadece bir galaksi daha bulunuyor ve bu sınıfın başka bir üyesi bulunmuyor. Evrende gördüğümüz yıldızların büyük bir çoğunluğu galaksilerin içinde oluşur. Bu yüzden bazı insanlar galaksilerin sonsuza kadar yıldız üretebileceğini sanar. Ancak yapılan gözlemlerde evrende artık yıldız üretemeyen galaksilerin olduğu görülmüştür. Örneğin bizden yaklaşık 10 milyar ışık yılı uzakta olan MAX 2129-1 galaksisi artık yıldız üretemiyor ve bizler buna neyin sebep olduğunu tam olarak bilmiyoruz. Ancak bir hipoteze göre bu olaya sebep olan şey galaksi kümeleri olabilir. Bir galaksi bir galaksi kümesine katıldığında o kümede bulunan soğuk hidrojen ve helyum gazlarıyla etkileşime girip kendi içindeki sıcak gazların soğumasına sebep oluyor olabilir. Bir galaksideki gazların soğuması demekse o galaksinin artık yıldız üretememesi anlamına gelir. Çünkü yıldızlar uzaydaki sıcak hidrojen ve helyum gazlarının çökmesiyle oluşur. Bir başka hipotez ise galaksilerin merkezindeki süper kütleli kara deliklerin galaksilerdeki gazların büyük bir çoğunluğunu emip uzaya fırlattığını ve yıldız oluşumunu engellediğini savunmaktadır. Bir başka hipotez ise bu tür galaksilerin gaz stoklarını yenileyemedikleri için artık yıldız üretemediklerini söylemektedir. Yani MAX 2129-1 galaksisinin bu durumda olmasına bu üç olaydan biri sebep olmuş olabilir. Büyük patlamadan kısa bir süre sonra oluşmuş olan bu galaksi oluştuktan sadece birkaç milyar yıl sonra yıldız üretmeyi bırakmış ve o zamandan beri ölmektedir. Bu galaksi evrende oluşan ilk galaksilerden biri olduğu için kütlesi Samanyolu'ndan 3 kat daha fazladır.
Ama buna rağmen Samanyolu'nun yalnızca yarısı kadar büyüktür. Ayrıca bu galaksi bizden 10 milyar ışık yılı uzakta olduğu için bizler onun 10 milyar yıl önceki görüntüsüne bakmaktayız. Yani bu galaksinin şu anki durumu çok daha kötü olabilir ve yıldızlarının büyük bir çoğunluğunu kaybetmiş olabilir. Kısacası burası binlerce ışık yılı genişliğinde olan devasa bir mezarlığa dönüşmüş olabilir. Son olarak size gözlemlenebilir evrende karşılaştığımız en tuhaf görünümlü galaksilerden birini anlatmak istiyorum. Güney üçgeni takım yıldızına yakın bir konumda bulunan ve cetvel kümesinde yer alan bu galaksi, sahip olduğu görünümüyle bir deniz anasını andırmaktadır. Onun bu şekle sahip olmasına sebep olan şey uzayda muazzam bir hızla hareket etmesi ve cetvel kümesiyle etkileşim halinde olmasıyla alakalı. Yapılan gözlemler bu galaksinin saatte neredeyse 7 milyon kilometre hızla hareket ettiğini gösteriyor. Bu hareket sırasında cetvel kümesindeki sıcak gazların direnciyle karşılaşan ESO 137-001 adındaki bu galaksi bu yüzden bünyesindeki gazları tutamıyor ve uzaya saçıyor. Bu da arkasında 400 bin ışık yılı uzunluğunda olan bir kuyruğun oluşmasına sebep oluyor. Bu galaksi içerdiği sıcak gazları sürekli olarak kaybettiği için bir noktadan sonra kaderi Max 2129-1'inkine benzeyecek ve artık yıldız üretemeyecek duruma gelecektir.